Son 50 yılın en uzun süreli resesyonuna girdiği açıklanan İngiltere, Londra Olimpiyatlarına bel bağladı. Olimpiyatlarla birlikte uluslararası iş dünyasının önde gelen isimlerini ağırladığı bir yatırım zirvesine ev sahipliği yapan Başbakan David Cameron, İngiltere'ye 1 milyar euroyu aşkın yabancı yatırım çekmek için harekete geçtiklerini açıkladı.
My message today is clear.
Bugün mesajım gayet açık ve net. Şüphesiz ki sonuna kadar gidip bu amaca ulaşacağız. Borcu kapatacağız. İngiltere'nin faiz oranlarını düşüreceğiz ve yatırımcılarla iş dünyasının liderlerinin İngiltere ekonomisinin geleceğine güven duymaları için sert kararlar almaya devam edeceğiz.
Economy.
Olimpiyatlarla birlikte Londra'daki dükkanlar da bu dönemden faydalanmak için hediyelik eşya satışlarına başladı. Ancak lisanssız ürün satanların yakasına yapışan polis hem esnaftan hem de halktan tepki alıyor.
I do understand that the Olympic brand needs protected in a certain way, but I do think
Olimpiyatlarla ilgili ürünlerin bir şekilde korunması gerekiyor, bunu anlayabiliyorum ancak bence bu kontroller çığırından çıktı.
it's gone to the extreme now.
Olimpiyatların İngiltere ekonomisine 21 milyar euroluk katkıda bulunması ve toplamda 62.200 kişiye istihdam sağlaması bekleniyor.